Olmazsız olmaz Anya. Anya olmazsız olmaz. Anya.
<laughs> Anya'yı koruyor, şuraya bak hele.
Korkuyor.
<laughs>
Bir de ne yapıyor biliyor musun?
He.
Mahmut böyle Ayla'ya bir kere yaptı. Gitti ona yürüdü, bağırdı, çağırdı. Bir de araya oturdu, ona bakıyor, ona bakıyor. Ona bakayım yine yapacak.
<laughs> Aman Allah'ım ya, şuraya bak hele.
Korktu artık.
Müthiş yaratıklar ya bunlar.
Koy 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 koy, ona bak, ona bak.
Şimdi hamile ya onun için.
Nasıl anlıyor peki yani?
Kokudan.
O yüzden onu şey yapıyor değil mi?
Onlar duyuyor ya.
Allah Allah.
Baksana.
Koy koy başına ne yok?
Sahiplendi değil mi? Evet, şu an sahiplendi.
Hele gör, ay ay sen Allah'ım yarattığına şükürler olsun.
Aman Allah'ım ya.
Nimeti bir dövün de göreceksin ne yapıyor.
Ha?
Yapan nimeti şimdi kuduruyor. Kafayı üşütüyor.
Nimete şey yaptın.
Ayrı döver.
Hele Nimet'i gördü mü baylar.
Hı. Oo.
Geliyor uzanıyor, Nimet uzansın yatağa, o da ayağını koyuyor bunun dizinin üstüne, o da onunla uyuyor.
Hı.
Valla insandan hayırlı.
Sevgiyi biliyor işte. İşte. Bak ona nasıl bayıldı, hele oraya bak ha.
Hayvanları tanıyamıyor, insanlardan
Bak görüyor musun? Hemen sahiplendi.
Evet.
<laughs> Bir de şeye ters ters bakıyor Mahmud'a.
korkuyor benden.
He.
Mahmut, Anya'yı döv, Mahmut Anya'yı döv.
Ya bak, manyak.
<laughs> Ay şuraya bak ya, çok tatlı ya, çok tatlı.
Tamam, tamam.
Ha, ver elini, ver.
Vedat çak buraya, çak.
Emdirmeye bilmedim ananı sen olduğunu ki
Çak, çak, sinirlenme, tamam.
<laughs>
Çak.
ananı oldun. Onun eti bile yemedi.
Ha sen söyle, sen söyle Ayla.
Hayvanı yemedi ya.
Yemedi.
Bu hayvanı bırakmadı.
Çimen, Çimen ver elini.
O Berda çok ağır.
Ha, ver elini.
Niye?
O gelinin babası.
Ver elini, ver elini.
Çak buraya, çak, çak.
Aynı Ye.
Heyecanı benden bir şey bekliyor şimdi.
Hmm.
Kızacağım zannediyor.
Bak bak bak, sen peşinden gidiyor. <laughs>
Yaşlıca anası gelmiş Türkiye'den
Otur oraya.
Gel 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 gel.
Otur.
Hiç
Nasıl olur?
Kars'tan akrabaların gelmiş.
adam geldi oynadı biraz.
Hı.
Oynadı biraz, aynı dayısı. Hiç asla vermiyor.
Ver elini.
Neye var?
<laughs>
Ciğer hep.
Elini ver.
52.
Aferin kızım, tamam yeter.
Tamam tamam.
Dünya kadar.
Masaj yaptırıyor.
<laughs> Şimdi Anya'ya doğru git, bak nasıl gelecek hemen.
Tekim.
Anya yapma Anya ya. Anya niye öyle yapıyorsun ya? Anya ya. Korkuyor ama ne yapacağını bilmiyor. Benden korkuyor herhalde. Birkaç sefer dövdüm, akıllı durmadan. Ondan belli korkuyor.